Arkadaşlar iki bin yirmi ikinin son haftasındayız. Yıl bitti dedik. Şeffaf kaplamalar dedik. Ama tam bitti derken öylesi güzel bir araç geldi ki bize. B M W'den yedi serisinin X yedisi geldi. Yurt dışında Amerika'da falan görmüştüm ama Amerika'dan buraya on altı tane gelmiş. Bir tanesi Türkiye'den de bize gelmiş. Sağ olsun müşterimizin E Q S'ini kaplamıştık. Şeffaf kaplamadan memnun kaldığı için Çanakkale'den kalktı getirdi arabayı. Yine yeniden bu aracı şeffaf kaplayacağız. Tabii ki şeffaf kaplarken şeffafın şartları yapması bizim için artık çok standart olduğu için biz bu muhteşem güzel yedi kişilik e, öndeki panjur böbreğiyle, vites topuzuyla, müzik sistemiyle, head-up'ıyla, güzel merino koltuklarıyla, jantlarıyla, her şeyiyle e, inanılmaz bir janjanla, özellikle farları falan benim için güzel, e, yani benim için diyorum tabii ki. Kime göre, neye göre, stopları falan üç boyutlu. Bunları tek tek size anlatacağız. Şimdi Salih beni bekliyor. Abi şunu sökelim de hadi eve gidelim diye. Salih, arabanın rengi nardo gri. Çok fazla parçalamayacağız, sökmeyeceğiz. Çünkü arkadaşlar çok da fazla sökmeye gerek yok. Yazı grubunu alacağız. Kapı kollarını alacağız. Çıtalarını sökmeye gerek yok. Stopunu da sökmeye gerek yok. Çünkü araç yepyeni, çok az kilometrede olduğu için yarın kaplarken işimize daha kolaylaşacak. Şimdi gelin bir B M W X yedinin, daha ilk defa söktüğümüz X yedinin kapı kolunu nasıl söküyoruz bakalım. Arkadaşlar bazı araçlar gerçekten inanılmaz bizler için kolay ama bazı araçlar, özellikle Porsche'un Panamera'sı falan bizi nasıl yoruyor Salih? Böbrek, dalak, ciğerine kadar söküyoruz.
Bayağı yoruyor.
Bak yaklaşık otuz saniye oldu olmadı söktük. Tabii ki bu araç yıkanmadan da buraları komple bantlanacak. Elektronikleri herhangi bir zarar gelmeyecek. Yazılarını misina ipiyle alırız. Ee, arka kapı kolunu alacağız. Çıtalarını sökmemize gerek yok. Normalde söküyoruz ama buradan toz toprak bir şeyler gelir diye. Ama bu araç hep yeni olduğu için bu güzelliği bozmayalım dedik. Aracın içi güzel bir beyaz. E, vites topuzu camdan yapılmış. B M W'ler son zamanlarda hep bunu yapıyor. Müzik sistemi Bowers Wilkins diyor. İçinin ahşabı, renk seçimi, head-up'ı. Tabii yedi kişilik olması da ekstrem bir durum arkadaşlar. Ama bana sorarsanız ee, yani büyük bir aile için gerçekten ideal. Hem konforlu hem hızlı. sıfır yüzü sanırım beş nokta dokuz saniye olması gerekiyor. iki buçuk ton ağırlığında bir araç. sekiz ileri. Bunların hepsini böyle hem İçimden gelerek söyleyeyim de unutmadan ezber yaptırdılar bana çünkü. Yakışıklı mı? Yakışıklı işte. Ama biz işin ne tarafındayız arkadaşlar? Biz işin kaplama tarafındayız. Ee, tabii ki kaplarken de elimizden geldiğince böyle farklı araçlar geldiğince sizlere sunmaya çalışacağız. Zaten sizler gençler de biliyorsunuz bu arabanın çoğu özelliğini. Artık YouTube'a girdiğiniz zaman tıkır tıkır her şey anlatılıyor. Ya da özel teknik özellikleri çıkıyor. Çok da fazla anlatmaya gerek yok. İsterseniz siz böyle tıkı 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 yazarsınız. Böyle gidiyoruz. Sare şimdi yazının şablonunu çıkarıyor. Yazıları alacağız. Sonra yıkamaya alacağız. Önemli olan özellikle soğuk havalarda kapalı oda gerekiyor arkadaşlar. Kapalı odada şu anda klima inanılmaz derece çalışıyor. Araçların üstüne suyla işlem uyguladığımız için bir an önce de kuruması gerekiyor. Minimize etmemiz gerekiyor özellikle kış aylarındaki müşteriye aracı teslim ettiğimizde işte sular kaldı, burasını patlatalım mı, şöyle oldu böyle oldu olmasın. Yaz aylarına göre biraz daha dezavantajlı kış ayı. O yüzden hemen şimdi onları çözelim. Salih'cim sen yazılarını al. Arabanın rengi de bu arada Nardo Gri. Nardo Gri gerçekten bu aralar inanılmaz tutuldu. Hem müşterilerimiz istiyor, metalini de yapıyoruz. Şöyle kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, White Room'dayız. Beyaz odamıza geldik. G M G Garage'ın olmazsa olmazı, özellikle şeffaf araçları kaplarken buradaki e, içindeki klima sistemidir. İşte ne bileyim e, aydınlatmadır, içindeki su ve bütün teferruatları burada kullandığımız için daha kafamız daha rahat oluyor açıkçası. Böyle açık alanda yapmak işimize gelmiyor. Önce koruma altına almamız lazım. Şeffaf korumada da bugün üç M'in Pro serisi, yüz serisiyle yedi yıl garantili, sertifikalı, kartlı bir ürünle bu aracı kaplıyoruz. Arkadaşlar yıkadıktan sonra temizleme tineliyle bütün bitiş noktalarını temizledikten sonra tabii ki cila uygulamasını yapıyoruz. Neden? İlerleyen dönemlerde fazla ısı, özellikle kabuttur, tavandır, bagajdır, güneşten ve motor sıcaktan aldığı ısıyla beraber yapışkanlığı arasında bir iletişim oluyor. O iletişimi kesmek için cilalıyoruz aracı. Sonrasında arkadaşlar Su işlemi oluyor. Yani suyla beraber yapışkanlar birbirine birleştikten sonra ellerindeki rahleyle çatır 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 hemen hızlı çekiyorlar. Önemli olan arabanın üstüne asla ve asla kesim yapılmıyor. Bitiş noktaları zaten belli. Bitiş noktalarını yaptıktan sonra bir gün içinde bu araç bittikten sonra ertesi gün sabah geliyoruz, fönleme işlemine geçiyoruz. Belirli bir oda sıcaklığında zaten durduğu için özellikle kış aylarında ertesi gün fönlüyoruz. Fönleme işlemi bittikten sonra folyoyu hafıza dediğimiz olaya getirmemiz gerekiyor. Eğer az ısıtırsak folyo güneşi gördüğü zaman veya soğuğu gördüğü zaman esnemeler yapıyor. O yüzden kontrollerde yeniden bakıyoruz ama sağlıklı olması için fönlemeyi sağlam ve düzgün yaparsak, temizliği de en başta istikrarlı şekilde iyi yaptığımız zaman hiçbir zaman yıllarca müşterimiz herhangi bir yerde otomobili sürtmezse, vurmazsa, tanzik usulüyle patlattırmazsa hiçbir sorun olmuyor. Bizim en büyük düşmanımız ne dersiniz arkadaşlar? Özellikle yaz aylarında böcek sinekler çok fazla üstünde kalırsa asit olduğu için e, biraz fazla üstünde kaldığı zaman yanma riski yüksek. Onu yine pastacıyla alabiliyoruz ama bazen çok fazla üstünde kaldığı zaman kalma riski var. Ne oluyor? Bunu öldüren açıkçası bu folyoyu eskiden tek şey güneş arkadaşlar. Güneşten korumamız gerekiyor. Pastacılığa yapabilirsiniz. Kendine yenileme özelliği var. Tabii kendine yenileme özelliği olsa da yıllarca kullanılmaktan ve yıkanmaktan e, araç ne oluyor? Üstündeki folyo deformasyon oluyor ve zamanla özelliği yitirmiş oluyor. Yani biz bugün yedi yıl garanti de versek ürüne, müşterimiz çok böyle sıcak bir alanda yaşarsa bir şehire gittiği zaman beş yıla düşebilir, dört yıla düşebilir. Kilometresine bağlı, kapalı otoparka bağlı, e, yıkanmasına bağlı, cilasına bağlı da bağlı böyle gelir geçer. Çünkü Avrupa'da yaklaşık yedi ila on yıl, hatta ömür boyu garantili ürünler var ama e, ömrün garantisi olmadığı için biz de bunlara hiçbir şey diyemiyoruz. Çok özür diliyoruz ve araya bir reklam almayalım diye kapatıyoruz. E, şimdi bu arkadaşlar muhtemelen içini yapacağız. İçini yaptıktan sonra kapı eşiklerini, farlarını zaten halletti bu yakışıklı X yedinin. X yedinin işi bittikten sonra ne yapıyoruz? Tanıtalım, kullanalım, bir sessizliğine bakalım. Bir özelliklerine bakalım. Kristal vites topuzuna, aydınlatmasına, farlarına bakalım. Sonra sizlerle paylaşalım. Benim diyeceklerim bu kadar. Her şey bir farklı şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şu anda kameranın heyecanından ben de konuşamıyorum. Çünkü iki kameraya konuşuyorum. Sağımdaki ve solumdaki. Ben de bu çekimi merak ediyorum bakalım. Görüşürüz, ben kaçtım.
Evet arkadaşlar, sonunda X yediyi tamamladık. Kaplaması, yazısı, cilası, temizliği derken aracın ufak bir incelemesi kaldı. Ama kaldı derken öyle bir misafirim geldi ki sevgili Adilcan geldi. Otomobil tutkunu her hafta Ankara'ya gelir. Bir nevi kendi de Ankaralı oldu. Yenge bu taraflı olunca. Adilcan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tabii ki gelmişken kurcalamadan olur mu? En son biz bir M, M üç videosu çekmiştik. Adilcan aracı kullandı. Emniyet Adilcan'ı aradı. Biz ehliyeti verdik. Nasıl oldu ben de anlamadım.
Yani oralara çok girmesek daha iyi olur.
Oralara çok girmeyelim ama güzel oldu yani. Ama gerçekler yani.
Evet öyle.
Şimdi Allah'tan otomobil bir yere gitmeyecek arkadaşlar. Ee, sabahtan beri bakıyorum. Bir kurcalıyoruz, bir bakıyoruz, bir şeyler var. Şöyle gerçekten Adilcan'la da aynı konuyu tartıştık. Şimdi içine geçtiğimiz zaman da söyleriz. Evet çok güzel, evet inanılmaz niş ama çok elektronik, çok karışık demek.
Çok zor.
Bir klimanın yaklaşık on beş tane tuşu var. Birçok e, Fonksiyonu var. Işıklar, göstergeler, e, sunroof'u, müzik sistemi falan derken tabii içinde ister istemez birçok tuş oluyor. Ona mı basayım, buna mı basayım derken kaybolup gidiyoruz. Biz daha tek düze alışmışız bir nevi. Ama yine de tabii ki bitişi, eğri şu anda en aşağıda. Adican Bey, bir kaldırır mısınız aracı? Yalnız böyle de çok spor otomobil duruyor ha. Evet, zorlu arazi araç olduğu zaman caddede bu şekilde park ettiğin zaman mı öyle Adican sence?
Yok, bu belirli, belirli bir hıza kadar bu yükseklikte gidiyor.
Biliyorsun bu, evet.
Belirli bir hızdan sonra büyük ihtimalle alçalıyordur diye düşünüyorum.
Rum. Mercedes'lere de biliyorsun zıplamasının tek sebebi arkadaşlar çölde veya bir, iyi bir kumun içinde kaldığı zaman oradan zıplaya zıplaya çıksın diye öyle bir özellik vardı. Muhtemelen bunların da birçok tabii ki nedeni, sebebi vardır. Çok fazla otomobilci olmadığımız için incelemeci diyelim. E, spontane gelişen bir sohbet içinden devam edelim. Evet Adican.
Evet canım.
Müziği de aç, açma da telif yemeyelim kardeşim. Senin şimdi İngilizcen güzel, ben söyledim ama Bowers Wilkins mi oluyor bu?
Yemeyelim değil mi? Bowers Wilkins.
Ya.
Evet.
Bu müzik sistemini hiç duydun mu?
Öğreniyorsun ha.
Meridian var.
Meridian var. Bang Olufsen var.
Ha, onu diyemiyorum ben.
Ha ne diyorsun? Bang Folfen. Ha?
Pam, pam, pim, pon.
<laughs>
<laughs> Yani hiçbir şey anlamıyorum o işlerden.
Harman Kardon'umuz var.
Harman Kardon'umuz olmazsa olmazımız zaten.
Meşhur. Tabii.
Şimdi aracın içinde bakıyorum arkadaşlar.
B M W'lerin vazgeçilmezi.
Ahşap rengi evet güzel. Spor. Şurada güzel bir müzikle beraber. Bence şerit mi yaptılar acaba? Ne yaptılar burada?
Vallahi çözemedik. Bak bak bir hal olduk. Ambiyansın rengi değişiyor. Başka bir şey anlayamadık vallahi.
Sunroof'un içinde bir şey var. Güzel bir ışıklandırma var.
Evet. Onu detaylı arkadaşlar çeker. Sunroof'ta Starlight var. Bu B M W'nin yüzüncü yıllarında benim bildiğim kadarıyla sadece yedi kasalarda vardı.
Evet.
Bunda X yediyi tabii ilk defa gördüğümüz için Türkiye'de. Sağ olsun.
Ben Amerika'dayken Las Vegas'ta gördüm.
Tabii sen görürsün abi.
Sevgili Hakkı Alkan orada tanıttı. Ama bize anca şimdi sıra geldi Türkiye'de.
Bir, biz, bize Türkiye'de imkanlar sınırlı ve kıt olduğu için maalesef yapacak bir şey yok.
Vallahi ben buradan baktım. Zaten sürüş modları arkadaşlar konfortu, sportu, ekonomiye olmazsa olmaz zaten çoğu arabada var biliyorsunuz. Hemen bakın göstergeler kırmızı oldu. Konfort moduna geçtiğiniz zaman bir anda çörbeci oluyorsunuz. Ekonomik Pro'ya geçtiğimiz zaman da mavi mavi, elektrik mavisi oluyoruz ama biz kırmızıyı seviyoruz.
Mavi, elektrik mavisi.
Vites topuzu oldukça güzel. Cam. Ee, bu B M W sekizde başladı biliyorsunuz.
Spora, spora aldığın zaman da fark ettim. Amortisörler inip kalkıyor, sertleşiyor, yumuşaklaşıyor.
Evet, onları yapmışlar. Zaten e, onun haricinde şu ışıklarımızın rengi zaten bütün biliyorsun B M W'lerde de var. Mercedes'lerde de var. Bütün Audi'lerde var. Herkese değiştirtiyorlar.
Hoparlörlerin içindeki detaylar, ışık detayları.
Evet, ışık detayları. Şu ama çok yakışıklı olmuş bak.
Evet.
Ben kırılacak diye korktum ama.
Klimanın ro-, şeyini, rotasyonunu değiştiriyor. Sağa, sola, yukarı, aşağı her yere bunlarla şekillendiriyorsun artık. Açıp kapaması.
Performansını hakkında şöyle, ben kullanmak istedim ama yarın inşallah müşterimiz gelince Kutay, Kutay'dan bir tur alırız. Şurada bak, gördüğün gibi
Bardak soğutucularımız.
bardak soğutmacıları görüyorsunuz arkadaşlar.
Isıtma, soğutma.
Isıtma ve soğutma. Wow.
Teknoloji be.
Teknoloji ve şöyle bastığın zaman,
Basma, çekme, çektiğin zaman.
çektiğin zaman basmalı çekmeli.
<laughs>
Gayet güzel. Mantıklı. Güzel. Sonrasında ne var?
Bu koltuk ısıtmasında ısıttığın zaman hem burası hem kolunu dayadığın yerlerin hepsi ısınıyor ve soğuyor.
Bak sen.
Evet, bunu Almanya'da e, ayıptır söylemesi bir M sekiz kiraladığımız zaman ya diyorum hanımın kolu yanıyor.
Bunda da mı aynısı?
Benim tarafım buz gibi. Allah Allah dedim, bir yanlışlık var herhalde. Ondan sonra bir baktık meğersem benim soğutma onun ısıtma açık. Bir baktık buralarda buralarda hem ısınıyor hem soğuyor.
Yapmış Almanlar be.
Almanlar yapıyor be.
Başka ne var kardeşim? Koltuklar falan.
Darısı bizim Togg'larda bunu görmek inşallah.
İnşallah. Kurban olduğum Mevlam bize de o günleri gösterir, tanıtırız.
Amin.
Koltuklar inanılmaz şekilde önden ve arkadan takır tukur yatıyor. Bir şeyler oluyor.
Yatıyor. Onları bir gösterelim.
Bak şimdi.
Şuradan tuşa basıyoruz.
Arkacı
Bizim koltuklar öne geliyor. Şimdi arka koltuklar bize doğru gelecek. Diyeceğim.
geliyor. Vallahi geliyor.
Geliyor gelmekte olan.
Kapalıklardan sonra duruyor.
Eyvah eyvah.
Eyvah eyvah.
Neyse biz geri pozisyonumuzu alalım.
Evet.
Sonra detaylı arkadaşlar size gösterecek.
Yani şöyle oturduğun yerden bayağı bir hizmet var.
Evet.
Şimdi arkadaşlar tabii ki spontane gelişen bir tanıtım yaptığımız için e, arabanın birçok özelliği zaten daha bunu daha otomobil merakları daha da iyi biliyordur. Ne var sence?
Tavan, tavanı komple alkantara.
Alkantara. Tamam, onu anladık. Zaten güneşliklerde olmazsa olmazımız her şeyimiz var. Tamam. Lambaları biraz önce bir çalış. Şunları bir oynat bakalım ya.
Bir oynatalım bakalım ya.
Gençler, oturma konforu bak dediğimiz şey çok kurcaladığımız zaman bu çıkıyor ya.
Evet. Koltuk spot aydınlatma. Ortama girelim. Ortamda renklerimizi değiştirelim. Şu an mevcut değil diyor. Niye mevcut değil diyor?
Seçilen e, sürüş moduna bağlıyım çünkü.
Pardon, özür dileriz.
Yavrum. Hey yavrum.
Vay be, Alman'a bak be. Adam bir şey yaparken başka bir şey yapmana izin vermiyor. Biz tabii Türk mantığı olarak ikisi bir arada yapmayı sevdiğimiz için üçü bir arada da olur yani, fark etmez.
Üçü bir arada bile.
Evet, maviye dönüyor ışıklarımız. Vay be.
Tamam, bu kadar renk yeter. Ben gerçekten roz, papaya, okyanus, indigo, lavanta, azur, inci, turkuaz, haymaşa, zümrüt, altın, sitrin. Tamam yeter Hadican. Bize bu arabada koltukları, farı, teknolojisi, far hakkında bir teknoloji hakkında bir bilgin var mı?
Vallahi hiç bilmiyorum da bu Matrix farların işte e, normal farlardan bir herhalde iki yüz metre mi üç yüz metre mi daha fazla gösterdiğini biliyorum. Bu arabada var mı yok mu? Harbiden o konu hakkında hiçbir bilgim yok.
Benim Opel Combo'daki farı söyleyeyim mi sana?
Ney?
Vallahi helal olsun Opel'cilere. Combo ticari ama kısalar uzunlar karanlıkta kendi yakıyor, kendi söndürüyor. on numara beş yıldız.
Yeter.
Radar var, yakın mesafe var, direksiyon ısıtma var. Şşş, Combo deyip geçme.
Soğutma. Ha?
Combo soğutma ısıtma yok. O kadar, o kadar olsun. Neyse.
B M W'nin olmazsa olmazı radyoda bu böyle açıp kapatma.
Tabii. Burada bir kavga çıkarsa ne olacak mesela?
Ben kaybettim. <laughs>
<laughs> on saniye telif yemeyelim kardeş. Müzik şey yapalım. Sizleri seviyoruz. Eğlenceli mi, güzel mi bilmiyorum. Siz karar verirsiniz ama gerçekten böyle ufak ufak takılalım. Ondan sonrasında devam ederiz. Ben kaçar Adil Bey.
Hadi canım dikkat et. Hadi Allah'a emanet.
Hadi hoşça kal. Sen de kardeşim.
Ay.